Sizin de söylediğiniz gibi gizli zehir aslında vücudumuzun sistemini tamamen bozan bir zehir ama çok kimse bilmiyor. Çok kimse önlem almıyor. Biz yavaş yavaş bundan dolayı zehirleniyoruz, farkında değiliz. Çünkü yasalar belli limitler koymuş aflatoksine. Bu limitler aslında yüksek olmaması gereken limitler ama başka çare yok. Bu limitleri de ortadan kaldırdığınız zaman güneşte kuruyan hiçbir şeyi Türkiye'de, ülkemizde yememeniz lazım. Halde Avrupa bundan ciddi olarak uğraşıyor. Biraz sonra bunları anlatacağım. Şimdi bunlar aflatoksinin ne olduğunu bilen de var tabii ama belki bilmeyenler de var. Maalesef günümüzde aflatoksin böyle çok öne sürülen bir zararlı madde konumunda olmaktan çıkarılmış. Bilenler ancak özel beslenme tarzı yaşayanlar, işte özel ilgi alanları oluşan insanlar çok biliyor. Yani bunlar mikotoksin diye tabir edilen 200-200'den fazla toksin grubu var ki bunlar daha çok gıdalarda oluşuyor. <clears throat> Ve bu gıdalarda oluşan okritoksin ve aflatoksin de bunların en önemlileri, en zehirlileri. Ama aflatoksin en yaygın olanı. Aflatoksin toprak mantarlarında, topraktaki mantarların yaydığı toksinlerin besine geçirerek orada küf benzeri bir şey oluşturarak çoğalması, üremesi hali. Ama canlı bir biyolojik varlık değil. O nedenle sıcaklıkla, bilmem işte ısıyla, bilmem neyle öldürme kabiliyeti yok. Literatür diyor ki, bakın burası çok çok önemli. Literatür diyor ki, biz bunu tersine çevirmeye çalışıyoruz bir taraftan. Eğer bir maddenin içinde aflatoksin varsa bunu teknik olarak yok etmek imkansızdır. Ya ne yapacaksınız? O madde neyse atılacak. Mesela işte fındık ezmesinin içinde var. Bilmem, fıstık ezmesinin içinde var. Reçelin içinde var. Aflatoksin. <clears throat> Bu aflatoksini oradan yok edemezsiniz. Artık o iflat eder. Adam üretim yapmış. Belki yüzlerce ton. Paketleyecek bunu. Bir analiz yapıyorlar. Hakikaten sizin de söylediğiniz gibi gizli zehir aslında vücudumuzun sistemini tamamen bozan bir zehir ama çok kimse bilmiyor. Çok kimse önlem almıyor. Biz yavaş yavaş bundan dolayı zehirleniyoruz, farkında değiliz. Karaciğer kanserlerinin en az hangi literatürde okursanız okuyun, %70'den fazlasının sebebi aflatoksin.
Böyle bir zehir. Peki nerelerde var bu aflatoksin? Bizim ülkemiz biliyorsun toprak seviyesinde ürün toplamayı, topraktan düşen ürünleri toplamayı ve toprak seviyesinde kurutmayı sever. Öyle mi? İncirimiz, üzümümüz, fındığımız, cevizimiz, fıstığımız, işte bir takım sebzelerin kurutulmasını düşünün. İşte patlıcanların, domateslerin, biberlerin düşünün yani. Geniş değil mi yani? Bu yaygın. Şimdi bu yaygın ürünler toplanırken bunların içerisinde hadi endüstriyel bazı firmalar, büyük firmalar aflatoksin kontrolü yapabiliyorlar. Hele ihraç eden firmalar bunu yapabiliyor. Ama bizim insanımız pazardan, çarşıdan gidip kurumuş sebze almayı çok sever. Alırız yani. Aktardan gidip alırız. Peki bunların hiçbirinde aflatoksin kontrolünün yapılmadığını biliyor musunuz? Yok, yapılmıyor. Bu nedenle biz aflatoksin madde yemenin böyle o kadar yakınındayız ki, o kadar yakınındayız ki karaciğer kanserlerinin ana nedeni olduğunu kabul ederseniz, karaciğer kanserlerinin çok yaygın olduğunu kabul ederseniz inanılmaz bir sıkıntı içerisindeyiz. Bunu ben sadece bu tartışma ortamlarında, televizyon ortamlarında falan söylemedim. Bakanlığın kendi bünyesine de gidip tartıştım. Karşımda 2 tane genel müdür, 4 tane daire bakanı, daire başkanı. Bunları konuştum yani. O kadar çok şey söyledim. Hatta bir grupla tartıştık neredeyse. Biz de aflatoksini ciddi olarak kontrol ediyoruz. Hiçbir sorun yok. Hiçbir problem. Peki dedim. Size ben gidelim. 10 tane incir alalım. 10 tane kurumuş üzüm alalım. Çeşitli yerlerden. İşte 10 tane fındık ezmesi alalım. 10 tane. Bunları analiz yapalım. Eğer %50'den fazlası sınırı geçmezse ben dedim ne isterseniz yapacağım. Var mısınız böyle bir deney? Yok, mümkün değil. Biz başka ne yaptık? Bentonitin aflatoksini bağlama kabiliyeti çok yüksek. Bununla ilgili çok sayıda çalışma var ve ben kitabımda yayınladım. Karaciğerdeki birikmiş aflatoksini bile alma özelliği çok yüksek. Bunu da ben yayınladım. Bu benim kitabımı açanlar görürse orada 7-8 tane çalışma görecekler. Ama biz bununla da yetinmedik. Ordu'da ben fındığın, teki fındık aflatoksin açısından çok önemli. Çünkü Karadeniz rutubetli bir alan. Yere düşürüp fındığı topluyorlar. Yere düşen fındıkta aflatoksin oluşuyor. Bunlar kırmaya veya krema yapımına gittiği zaman da aflatoksin içinde kalıyor ve hepsi problem. Hele yer fıstığında çok büyük problem var. Şimdi biz dedik ki Ziraat İl İlçe Ziraat Odası ile birlikte bir projeli çalışma başlattık. 2 sene evvel. 20-25-30 dönüm alanları seçtik. Bu alanlarda biz bentonit uygulaması yaptık. Hem yerden hem ağaç dalından senede 2 kere 3 kere.
Görüldü ki sonuçta bentonitle yapılan tarımda aflatoksin olmuyor bir. Bu mantarlardan kaynaklanan külleme diye bir hastalık var fındığın çok tehdit eden. O olmuyor iki. Böceklerden kaynaklanan hastalıklar olmuyor üç. Ki bunlar neredeyse dikili tarımda zararların %70'ini 80'ini tekabül eden şeylerdir, problemlerdir. Bunların olmadığını gördük. Bunları aldık, bakanlığa götürdük, işte bölgenin belediye başkanlarına götürdük, ziraat başkanı, ziraat müdürlüklerine. Sonuç çok iyi ama beklediğim ilgi var mı? Hala yok. Bakanlığa bir dosya verdik, dedik ya bunu tarımda toprak düzenleyiciler içerisinde kullanacak listeye koyalım. 1,5 senedir onu bekliyoruz. Hala konmadı yani. Ama sonuç şu. Ayrıca yetinmedik. Gittik dedik ya bu bentonit, bu aflatoksin artık içinde oluşmuş olan gıdaların içerisinde kullanıldığı zaman ne yapıyor? Bir de ona bakalım. Mesela fındık ezmesi, fıstık ezmesi, ceviz, reçel, salamura, buna benzer ürünler üzerine çalışmalar yaptık. Bölgedeki fındık fabrikalarıyla, fıstık fabrikalarıyla yaptık. Bakıyoruz sonuç çok çok iyi. Yani inanılmaz. Onlar da inanamadılar. Yani düşünün siz 30 ppb gelen bir fıstık ezmesinde %1, 1,5 bentonit koyduğunuz zaman bu 2'lere 3'lere düşüyor. Yani toplam 2'lere 3'lere düşüyor. Sadece B1 değil. Hepsini karaciğerden bir an önce uzaklaştırmak lazım. Uğraştırmanın en güzel yolu da başka hiçbir yolu yok gibi duruyor. Bentonit kullanmak. Bentoniti, bunu dünyada aslında Fransa'da falan çok ciddi kullanım var. Özellikle hayvan yemlerinde aflatoksini düşürmek için çok ciddi bentonit kullanımı var. Bu aslında dünyada başarıya ulaşmış, sonuçları alınmış. Hatta bir klinik çalışma var benim elimde. 50 tane insan üzerinde yapılmış bir çalışmada aflatoksinin karaciğerden tamamen temizlendiğini de gösteriyor. Ve buna rağmen de o çalışmada şunlar da dönüyor. Bunlar temizlenirken de diyor vücuttan hiçbir element ve vitaminin eksiltmediği de görüldü diyor. Hani insanlar sık soruyor ya, bentonit kullandığınız zaman vücutta vitaminlerin ya da elementlerin, faydalı elementlerin, minerallerin eksilmesi oluyor mu diye. Onun da olmadığı o çalışmadan zaten belli. Ama biz zaten artık neredeyse milyona yaklaşan kullanıcılarımız içerisinde kan analizlerinden bentonitin hiçbir şekilde bu tür elementlere, minerallere, vitaminlere etki etmediğini gördüğümüz gibi tam tersine seviyelerin yükseldiğini görüyoruz. İşte demir eksik olanların demiri yükseliyor. İşte <clears throat> bazı vitamin değerleri B1 mesela B12, B6 zor emilen vitaminlerdir bunlar. Onların da yükseldiği görülüyor.
O nedenden dolayı karaciğer sağlığının aflatoksin açısından baktığınız zaman en yardımcı maddesi bentonit ama asıl bir problem daha var. Aflatoksin yüzünden sıkıntı çekmese bile karaciğerde faz 1, faz 2 diye bir detoks sistemi var. Yani karaciğer kimyevi dönüşüm fabrikası gibi bir şey. Bu faz 1 ve faz 2'de bir takım problemler, bir takım kırıklıklar oluşursa <clears throat> vücut hiçbir zehirli maddeyi artık yok edemez ve bu toksik yük olarak vücutta çoğalmaya başlar ve her türlü hastalığa yol açabilir. İşte bentonit aynı zamanda bu faz 1, faz 2 kademesi çalışmayan karaciğerlerde de çok iyi detoks yaparak müthiş şekilde insanı bu tür zehirlerden kurtarıyor. Yani o yüzden aflatoksini çok ciddi alın ne olur. Aflatoksin bakıldığında çok önemsiz gibi görenler olabilir. Yediğiniz her incire, her üzüme, kuru üzüme dikkat edin. Yani analiz yaptırın diyemiyorum. O kadar kolay bir iş değil bu tabii ki. Ama bunları deli gibi tüketmenin ciddi aflatoksin alınma olduğunu bilin. Ha, bentonit içiyorsanız tabii ki size çok faydası olacaktır. Tabii ki koruyacaktır. Ama ilk önce bu zehri vücuda almamak lazım. En doğru yöntem budur yani. O nedenle güneşte kuruyan şeyler yerken dikkatli olun.